Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde AL-İ İMRAN Suresi on altıncı ayetten yirmi ikinci ayete kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Yüce Allah, o naim yurdunda ebedi kalmayı kendilerine lütfettiği takva sahiplerinin sıfatlarını şöyle açıklar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ey Rabbimiz, sana, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettik. Lütuf ve rahmetinle bizim günahlarımızı bağışla ve bizi cehennem azabından koru diyenler ve Es-sabirine ve sadikine vel qanitine vel münfikine vel müstağfirine bil eshar. Darlık ve sıkıntılara sabredenler, Allah'a ve ahiret gününe sadakatle inananlar, sıkıntılı ve geniş günlerinde Allah'a itaat edenler, hayır yollarında mallarını bolca harcayanlar ve tan yeri ağarmadan önce seher vaktinde istiğfar edenlerdir. Evet. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah kendilerinden başka ilah olmadığına, kendisinden başka ilah olmadığına şehadet etti. Yani kendisinin vahdaniyetini ve tek olduğunu kullarına bildirip açıkladı. Allah'ın birliğine delaleti bir şeyi beyan etmek ve açığa çıkarmak için şahitlik edenin şehadetine benzetildi. Vel melâiketü ve ulul ilm. Melekler ve ilim ehli olanlar da onun yarattığı ve güzel yaptığı varlık delilleriyle onun birliğine şahitlik ederler. Kaimen bil kıst. Yüce Allah taksim ettiği eceller ve rızıklar hususunda da adaletli davranmaktadır. La ilahe illahu. Ondan başka hiçbir hak mabut yoktur. El Azizül Hakim. Mülkünde güçlü, yaptığında hikmet sahibidir.
İnned-dîne indellâhil İslam. Allah katında din İslam dinidir. Yani Allah katında makbul olan şeriat İslam şeriatıdır. İslam'dan başka Allah'ın razı olacağı bir din yoktur. Ve mahtelefellezîne ûtül kitâbe illâ min ba'di mâ câehumul ilm. Yahudiler ve Hristiyanlar İslam dini ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği hususunda kendilerine apaçık deliller ve engin mucizeler gelip de işin hakikatini öğrendikten sonra ihtilafa düştüler. Onların küfrü şüphe ve kapalılıktan değil, sadece kibir ve inattan kaynaklanıyordu. Bile bile, bile bile e, sapıtanlardan oldular. Ba'yen beynehum. Buna aralarındaki kıskançlıklarından e, yaptılar. Liderlik sevgisi onları buna itiyordu. Ve men yekfur bi ayatillahi fe innallâhe seri'ul hisab. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse bilsin ki o yakında Allah'a dönecek, Allah onu süratle hesaba çekecek ve küfrüne karşı cezasını verecektir. Bu ayette bir tehdit ve azarlama vardır. Fe in haccuke fekul eslemtü veçhiye lillah. Ya Muhammed, din hususunda seninle cedelleşirlerse onlara de ki ben Allah'ın kuluyum. Bütün varlığımla ona teslim oldum ve ibadetimi sadece ona tahsis ettim. Allah'ın ne ortağı ne de benzeri vardır. Eşi ve çocuğu da yoktur. Ve men ittebe'an. Ben ve bana uyanlar İslam dini üzereyiz. Allah'ın emrine teslim olmuş ve boyun eğmişizdir. Ve kul lillezine utul kitabe vel ümmiyine e eslemtum. Yahudi, Hristiyan ve putperest Arapların Araplara de ki siz de Müslüman oldunuz mu yoksa hala küfrünüze devam mı ediyorsunuz? Şüphesiz size Müslüman olmanızı gerektiren birçok mucize gelmiştir. Fe in eslemu fekad ihtedev. Fe in eslemu fekad ihtedev. Eğer sizin Müslüman olduğunuz gibi onlar da Müslüman olurlarsa dalaletten hidayete, zulmetten nura çıkmaları sebebiyle hidayete ermiş ve kendilerine fayda sağlamış olurlar.
Ve in tevellev fe innema aleykel belâ. Yüz çevirirlerse ey Muhammed sana zarar veremezler çünkü Allah sana onları hidayete erdirmeni emretmemiştir. Sen sadece bildirmekle yükümlüsün. Bundan maksat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi teselli etmektir. Vallahu basirun bil ibad. Allah kullarının bütün hallerini bilir ve ona göre karşılık verir. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti ehli kitabı okuyunca Müslüman olduk dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere İsa'nın Allah'ın kelimesi, kulu ve Resulü olduğuna şehadet eder misiniz dedi. Yahudiler Allah korusun dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hristiyanlara İsa'nın Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şahitlik eder misiniz dedi. Onlar Allah korusun hiç İsa bir kul olur mu diye cevap verdiler. Ve in tetevellev ve in tevellev ayetinin manası da işte budur. İnnellezîne yekfurûne bi âyâtillâhi ve yaktulûnen nebiyyîne bi gayri hak. Allah'ın indirdiği ayetleri inkar edenler ve kendilerini Allah'a çağırmaktan başka bir suçu olmayan peygamberleri sebepsiz olarak öldürenlerdir. Ve yaktulûnellezîne ye'murûne bil kıst ve minen nâsi febeşşirhum bi'azâbin elîm. Keza hayır ve adaleti emrederek Allah'a çağıran insanları öldürenler var ya, onlara elem verici ve hoş, hor düşürücü azabı müjdele. Ayette zikredilen kafir ve katiller Yahudilerdir. Onlar Zekeriya Aleyhisselam'ı, oğlu Yahya Aleyhisselam ve daha birçok peygamberi öldürdüler. İsrailoğulları günün ilk vaktinde yani sabahleyin üç yüz peygamber öldürdüler. Akşamüstü ise sebze pazarlarını kurdular. Onlara azabın müjdelenmesi ve onlarla istihza ve onlara karşı kızgınlık ifadesidir. Buna müstahaktırlar. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar etmek, peygamberleri ve Allah'a çağıran diğer kimseleri öldürmek gibi üç türlü suçu işlemişlerdir. Yüce Allah onların suçlarının cezasını açıklayarak daha şöyle buyurdu. Ulaikellezîne habitat a'mâluhum fid-dünya vel-âhire ve mâ lehum min nâsirîn. İşte onların yapmış olduğu hayır ve iyilikler batıl olmuştur. Ne dünyada ne de ahirette amellerinin izi kalmıştır. Aksine dünyada da ahirette de onlar için lanet ve rezillik vardır. Allah'ın azabından onları koruyacak ve azabı onlardan uzaklaştıracak herhangi bir yardımcıları da yoktur diyoruz ve burada Bugünkü tefsir bölümünü bitirerek aynı ayetlerin irabı üzerinde duracağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yekulune dediğimiz zaman burada ellezine e, sıfat olarak bulunmaktadır. Çünkü müminlerin vasıflarını e, sayıyor Allahu Teala. Yekulune fiil muzari merfuf alameti bisübutun nun vav faili Rabbena nidası mahsuf münada e, üslubu masup inne na dediğimiz zaman da inne müşebbehe na innenin ismi mahallen masup. Evet e, amenna dediğimiz zaman bu mazi fiildir e, ve sükun üzere kendisi mebnidir. Na ise onun failidir. Fa'fir lena, fa'fir burada emir fiildir ve dolayısıyla ente faili, lena da mef'ulü bi gayri sarihtir. İnnenin amenna nesidir burada? E, fail ile beraber haberidir ve mahallen merfudur. Zünübe fe'afirin mef'ul bi sarihi mansup muzaf na zamir muttasım fi macer muzaf ileyh. Vav atıf gına gına burada e, emir fiildir. E, fail vücube müstetir ente e, evet. E, azabennar dediğimiz zaman da azabe mef'ul bi sarih mansup muzaf ennari muzafın ileyhtir. Evet. Es-sabirine ve sadıkine vel kanitine vel münfikine vel müstağfirine bil eshar. Es-sabirine sıfat. E, vav atıf es-sadıkine ona matuf. Vav atıf el kanitine ona matuf. Vav atıf el münfikine kanitineye matuf. E, vav atıf müstağfirine münfikineye matuf. Bil eshar ise mef'ulü bi gayri sarihtir ve mahallen mansuptur. Şehidellahu ennehu la ilahe illahu. Şehide mazi fiil fetha üzere mebni Allahu fail merfuf alameti damme. Ennehu müşebbehe bil fiil hü zamir muttasım fi mahalli nasb ismi inne. La ilahe la cinsini nefyeden la. E, ilahe onun ismi mansup e, nasb alameti fetha. E, illa istisnahü ise e, ilahe yani cinsini nefyeden la'nın haberinden bedeldir. Vel melaiketü ise ona matuftur. Ve ülül ilmi izafetle beraber melaikeye matuftur. Kaimen hal mansup nasb alameti fetha.
Bil kıstı mef'ul bi kaysar mahallen mansup. La ilahe illa huvel azizül hakim. La yine cinsin nefeden la ilahe onun ismi mansup. Ee, onun haberi mahsuf mevcudun. E, illa istisna hüde o mevcudundan bedeldir. E, dolayısıyla mevcudun e, ilahinin haberidir. El azizü el azizü e, müptedası mahsuf hüvenin haberidir. Hüvel azizül hakim takdirindedir. El azizü haber, el hakim ikinci haberdir. İnne dine indallahi İslam dediğimiz zaman innehu müşebbehe eddine onun ismi mansup nasb alamet fetha indallahi zarf cümlesidir. El İslam'ı ise e, haberdir. E, El İslam'ı haberdir. İnnenin haberidir ve merfu raf alameti dammedir. Ve mahtelefellezine vav atıf manefi edatı ihtelefe mazi fiil fetacere mebni ellezine isim mevsul mebni mahallen merfu ihtelefenin faili ütü kitabe dediğim zaman ütü mazi meçhul fiildir. Vav naibi faili el kitabı mef'ul bisari illa istisna min ba'di ma cae min ba'di burada harf cerden dolayı mef'ul bi kaysar mahallen masup ma e, burada ma'yı masdariye cae mazi fiil fetacere mebni hüm zamirun muttasıl mebni fi mahalli nasb mef'ul bisari bi fiili cae el ilmi fail merfu alameti damme. E, evet. İşte ma caehumül ilm cümlesi de badelin muzafın ileyhidir. Ve cümle olarak mahallen mecrurdur. E, bayen e, mef'ulü li ecli mansup nasb alameti fetha beyne e, zarf hüm muzafın ileyh. E, dolayısıyla bu da mef'ulü bi gayri sarih. Ve men yekfur bi ayatillahi vav istinafiye men şart edatı yekfur fiil muzari meczum cezm alameti sükun faili hüve müstetir hüve bi ayatillahi mef'ul bi gayri sarih muzaf muzaf ileyh fe innallah seri'ul hesap cümlesi fe rabıt innehu müşebbe bil fiil Allah'a innenin ismi masup nasb alameti fetha seri'u innenin haberi merfu muzaf el hesabı muzafın ileyh. Fe in haccuke fe burada takibiye in şart edatı haccü mazi fiil damme üzere mebni ve faili ke mef'ul bisari fe rabıt kul emir fiil Sükun üzere mebni faili vücube müstetir ente eslemtü mazi fiil sükun üzere mebni tü zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail vecihiye e, mef'ul bi sarih mansup nasb alameti fetha lillahi mef'ul bi gayri sarih ve men ittebe'andeki vav burada atıf e, men isim mevsul ittebe'an mazi fiil e, evet. Ve kul lillezine ütül kitabe vav istinafiye kul emir fiil çünkü üzerine mebni fail vücube müstetir ente lillezine mef'ul bi gayri sarih mebni mahallen mecrur ütü evet mazi meçhul e, vav naibi faili el kitabe mef'ul bi sarih ve ümmiyine e, evet e, onun üzerine matuf mef'ul bi sarih üzerine. E, eslemtümde e istifham e, edatı eslemtüm mazi fiil sükun üzerine mebni tüm zamirun muttasılun mebni fi mahalli raf fail. Fe in eslemu fe istinafiye in şart edatı eslemu mazi fiil damme üzere mebni vav faili fekad ihtedev fe rabıt kad tahkik edatı ihtedev mazi fiil damme üzere mebni vav faili. Ve in tevellev vav atıf in şart edatı tevellev mazi fiil damme üzere mebni vav faili fe rabıt innema e, innenin ma ismi burada aleyke ise e, haberdir. E, mukaddem haber şimdi cümle olarak mahallen merfu el belahu muahhar müpteda. Aleykel bela cümlesi de innenin haberi e, mahallen merfu. Vallahu basirun bil ibad vav istinafi Allahu müpteda basirun haber merfu e, raf alameti damme bi harfi cer ibadi mecrur bil ibad e, basirun fiilimsinin mef'ul bi gayri sarih mahallen e, kendisi nedir? E, mansuptur. Evet. İnnellezîne yekfurûne inne müşebbe ellezîne onun ismi e, mahallen mansup yekfurûne fiil muzari merfu alameti müsbutun ve faili ve ayatillahi mef'ul bi gayri sarih muzaf muzaf ileyh ve yaktulûne vav atıf yaktulûne fiil muzari merfu alameti müsbutun ve faili ennebiyyine mef'ul bi sarih mansup nasb alameti fetha bi gayril hak bi gayri e, mef'ul bi gayri sarih muzaf hakkın muzafın ileyh. Ve yaktulûne vav atıf yaktülüne muzari fiil mefraf alameti bisubutünün ve failellezine mef'ul bisarih mebni mahallen mansup ye'murune fiil muzari mefraf alameti bisubutünün vav faili bil kıst dediğimiz zamanda e, bu da mef'ul bih gayri sarih minen nasi harfi cerden dolayı bu da mef'ul bih gayri sarihtir. Ve beşşirhum bi'azabin elim fe rabıt beşşir emir fiil e, sükun üzere mebni fail vücube müstetir entehüm mef'ul bih sarih mahallen mansup bi harfi cer azabi mecrur e, ve mevsuf elim de onun sıfatıdır. Ülaikellezine habitat a'maluhum fid dünya vel ahire. Ülaike ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda. Ellezine isim mevsul mebni mahallen merfu, merfu haber. Habitat mazi fiil fetha üzere mebni ta ta'yı te'nis. A'malü fail merfu alameti damme muzaf. Hüm zamir muttasım mebni fi macer muzafile. Fid dünya fi harfi cere dünya mecrur cer alameti takdiran. Vel ahirati ve onun üzerine matuf mecrur cer alameti kesra. Ve ma lehum min nasirin vav atıf ma nefi edatı lehum. Şimdi cümle olarak e, ne yapmıştır? E, öne geçmiş haberdir. Min e, harfi cerdir ve zaittir. Nasirin burada e, müptedadır ve kendisi nedir? E, minden dolayı mecrur, müpteda olduğu için de e, kendisi mahallen merfudur diyoruz ve burada bugünkü dersimizin e, İrab bölümünde bitirmiş oluyoruz. E, Sadakallahu azim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilelliga inşallah.